Merhaba. Kelime öğretimi dersinde sizlerle paylaşmak istediğim bazı bilgileri bu videolar aracılığıyla size ulaştırmak istiyorum. Bugün sizlerle ecnebi dillerinden lisanımıza geçmiş olan dört farklı ön eki paylaşacağım. Bunlar a, mono, poli ve tele ön ekleri. Bunlar sıklıkla kullanılan ön ekler. E, pek çok yerde görebilirsiniz. E, ben de size bazı kelime örnekleriyle bunu anlatacağım. Evet, A ön ekiyle başlıyorum. E, birinci kelimemiz anormal. Anormal kelimesi e, norm kelimesinin sonuna bir ek geliyor. Normal, norm kural demektir. Normlara uygun ya da değil şeklinde norm kelimesini duymuşsunuzdur. Norm kural demektir. Normal kurala uygun, yani yaygın olan demektir. Anormal ise bu yaygın olana aykırı olan şeklinde kullandığımız bir kelime. İkinci kelimemiz anarşi. Arşi bir yönetim e, anlamına gelir. Anarşi ise yönetimsizlik e, anlamında kullanılan bir kelime. Herhangi bir idarenin olmayışı anarşi demektir. Evet, bir sonraki kelimemiz ametal. Ametal, metal olmayan, çok yaygın ve sıklıkla kullanılıyor. Açıklama yapmaya gerek duymuyorum. Apolitik de politik olmayan şeklinde kullanılıyor. Daha çok siyasetten uzak duran, herhangi bir yönetimsel konuda yorum yapmayan, herhangi bir siyasi teşkilata yakınsamayan birileri için kullanılabilir apolitik ifadesi. Yönetimsel işlere ve siyasi işlere herhangi bir şekilde yorumda, yorumda da bulunmazlar ve bu konuda bilgi ve fikir sahibi olma çabası içerisinde de değildirler. Bunlar apolitik kişilerdir. Evet. Bir sonraki ekimiz mono. Mono öneki tek e, anlamına gelir. Mono. E, monografi mesela. Monografi tek bir kişi hakkında yazılmış e, eserlere verilir. Bir kişi hakkında yazılmış yazılara verilir. E, bu monografi ismi. Sonra e, monolog, e, özellikle tiyatroda falan da e, görebilirsiniz. Bir e, kişinin kendi kendine yaptığı konuşmalara biz monolog diyoruz. E, bunun e, karşılıklı olarak yapılanına diyalog deriz. Dia iki olduğu için mono bir. Di iki. Evet. Monofonik de yine fon, ses sözcüğüyle mono, tek sözcüğünün birleştirilmiş halidir. Monofonik tek sesli anlamında kullanılan bir kelimedir. Eskiden cep telefonlarımızda monofonik melodiler olurdu. Bu kadar gelişmemişken e, telefonlar. Şimdi telefonlara telefon demeye şahit ister tabii ki. Onlar birer bilgisayara dönüştüler. Bir sonraki ekimiz ise poli.
Poli ön, ön ekiyle türetilmiş çok kelime var. E, bunlardan e, ilki poliklinik, e, ben örnek olarak koydum. Klinik hastaların tedavi edildiği yer demektir. Hastaların tedavi edildiği yerin sayısı artırılınca, bir komplekse dönüşünce, yani çoklu olunca, ki poli çok demektir. Poliklinik birden fazla kliniğin bir arada bulunduğu yer anlamında kullanılıyor. Evet, politeizm. Teizmin tanrıcılık olduğunu söyleyebiliriz. Politeizm ise çok tanrıcılık demektir. Biraz önce verdiğim mono örneğinde de monoteizm söylenebilir. Monoteizm de tek tanrıcılık demektir. Politeizm çok tanrıcılık anlamında kullanılır. Ee, ve bir sonraki kelime de polifonik. Yine biraz önce monofonikle ilgili verdiğim örneğin tersi burada geçerli. Çok sesli demektir polifonik. Ve e, poligami de çoklu evlilikler için e, kullanılabilir. Çok eşlilik anlamında kullanılır. Çok eşlilik. E, ve bazı toplumlar poligamik toplumlarken bazı toplumlar monogamik e, toplumlardır. Türkiye'de de tek eşlilik hakimdir. Bir sonraki en ön ekimiz ise tele. En bilinen örneği de en bilinen örneği de televizyon. Vision, vizyon, görüntü demektir. Ve televizyon görüntünün uzaktan gönderilmesi işini yapan alettir. E, uzaktan görüntüyü bize gösteren alettir. Tele uzak demektir, unutmayalım. Evet, telegraf yine uzaktan yazıları bize gönderebilen, artık kullanılmayan, e, tarihte kalmış bir cihaz. Teleferik yine bizi uzaklara e, eriştiren e, bir ulaşım aracı. Telefon yine tele ve fon sözcüklerinin, yani uzak ve ses sözcüklerinin bir araya getirilmesiyle oluşturulmuş bir kelime. Tekrar hatırlayalım. A, mono, poli ve tele. Evet, bugünlük dört ekimi sizinle paylaşmış oldum. Bundan sonraki süreçte de e, sizinle bu tip paylaşımlarda bulunmaya devam edeceğim. Yararlı olduğunu umut ederek. Görüşmek üzere.